Tarımsal desteklerimize yenilerini ekleyerek üretimi canlandırmaya, üretimi desteklemeye devam ediyoruz. Bunun yanında ihtiyaç dahilindeki yerlerde yol yapım çalışmalarımız da devam ediyor elbette. Turizm kenti Antalya'mızda havalimanındaki yoğun trafiğe cevap verebilmek adına yeni düzenlemeler yapıldı. Buyurun hep birlikte izleyelim.
Havalimanına en yakın kavşaklardan birindeyiz. Bu bağlantı yollarında trafik yoğunluğu çok önemli bizim için. Turizm kentimize, havalimanımızda bir kapasite arttırma çalışması vardı. Yaklaşık yüzde yüz otuz kapasite artışı sağlandı. Bizim burada yeni düzenlemeler yapmamıza sebep oldu. Bu düzenlemeleriyle ilgili yaptığımız çalışma üç etap yapıyoruz. Birinci etapımız Lara Caddesi'nden kardeş kentlerin bağlantısını tek yön olarak çalıştıracağız. İkinci etapımız bunun havalimanının Antalya yönündeki çıkışta ve girişteki olan bir dönel adamız vardı. Bu dönel adanın olduğu bölgede sığınmalı U dönüşleri hazırlıyoruz. Üçüncü etabında da havalimanının giriş ağzında e, girişleri kapatacağız. Sola dönüşleri yasaklayacağız. Daha yoğun trafiğe hizmet verebileceğiz. En kısa zamanda geometrik düzenlemeyi yapıp sinyalize çalışmalarımızı tamamlayıp çalışır hale getireceğiz.